Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda size su piresi yetiştirmek için neler yapmanız gerekeni söyleyeceğim. Şu gördüğünüz şey eski bir buzdolabı. İçini kapağını alıp içine su pirelerini yetiştirmek için kullandık. Üstüne tel yaptık. Çünkü sinek, bakteri ürememesi için, pirelerin sağlıklı olması için, balıklarımıza verdiğimiz için bunun doğal ortamda güzel ve yetişmesi için bu şekilde bir sistem yaptık. Basit ama etkili. Şimdi kapağını açıyorum. Pirelerin doğal ortamını göstereceğim size. Evet, görüyorsunuz pirelerimiz kum gibi burada geziniyorlar. Doğal ortamı, ısıtıcısı, her şeyi altına su doldurduktan sonra altına biraz yaprak attık, bitkiler, kuru yaprak attık içine. Bunlar da onların doğal ortam üremelerini sağlamak açısından ve sağlıkları şu anda çok yerinde ve güzel. Sizler de canlı balıklarınıza böyle bir ortam, müsait bir yeriniz varsa yapabilir ve balıklarınızın daha etkili büyümesi, sağlıklı büyümesi için her şey yapabilirsiniz. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Pirelerimiz burada kum gibi maşallah. Hepsinin sağlıkları yerinde. Yakında balıklarımıza yem olacaklarından haberleri yok. Bu videoların devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler.